Şehzade Türbesi. Türbe, Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade adına, kardeşi II. Selim tarafından 1573 yılında inşa ettirilmiştir. 1553 yılında Konya Ereğlisi'nde vefat Şehzade Mustafa'nın naaşı Bursa'ya getirilerek önce başka bir yere defnedilmiş, yaklaşık 20 sene başka bir yerde gömülü kaldıktan sonra adına yaptırılan türbesine defnedilmiştir. Türbenin mimarı Dergah-ı Ali Çavuşlarından Çavuş olup hassa baş mimarı Sinan'ın tavsiyesiyle bu işin ona verildiği bilinir. Yapının inşaatında Bursa Sarayı'ndan alınma mermer levha ve sütun gibi Bizans dönemine ait bazı yapı malzemeleri kullanılmıştır. İç mekan duvarları 16. yüzyılın natüralist üsluplu İznik çinileri ile kaplı olup, kalem işi süslemeler dikkat çekicidir. 19. Yüzyılın sonlarında sıvanarak barok süslemelerle kaplanan 16. yüzyıla ait özgün kalem işleri 2013 yılı restorasyonunda sıva raspası yapılarak yeniden ihya edilmiştir. Türbenin içinde bulunan dört sanduka Şehzade, Şehzade Mustafa'nın annesi Mahidevran Hatun ve Şehzade Bayezid'in oğlu Osman'a ait olduğu bilinmektedir. Diğer sandukanın ait olduğu bilinmemektedir. 2013 ila 2014 yılları arasında Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından geniş kapsamlı restorasyona tabi tutulan türbe, 2014 yılında Dünya Mirası olarak ilan edilen alan içerisinde yer almaktadır. Tür, türbe turizm türü, kültür turizmi nasıl gidilir? Muradiye Külliyesi Muradiye semtine gitmekte olan otobüslerle şehir merkezinden ulaşım sağlanabilir. Adres: Muradiye Mahallesi 2. Murad Caddesi Osman Gazi, BURSA.